Kendi şeyim değil bunlar. Ama alamet koydum. Bakayım ne çıkacak şimdi. Şimdi Kastamonu'dan herhalde okuyacağım. Risale-i Nur'un mutadit daireleri var ki hepsinin ayrı hukukları ve davranışları var. Eğer sen bilmezsen bunu. Risale-i Nur'un dairesi bir midir? Mutadit dairesi var. Dost var. Kardeş var. Has var. Ehas has var. Ondan sonra erkanlar var.
Rükün.
Rükünler var. Peki bunların hepsinin hukuku farklıdır. Davranışı da farklıdır. Dosttan beklediğini kardeşten olmaz. Veya dosta kardeş diye bakıyorsun. Veya kardeşe talebenin davranışını bekliyorsun. İçtimaiyattaki Nurcu'dan benim gibi bir şeyi, yani dershane hassasiyetindeki bazı davranışları bekleyebilir miyim? Olmaz. Diyor ki Risale-i Nur'un mutadit daireleri var ki hepsinin diyor ayrı hukukları ve davranışları var diyor usta. Mesela şunu daireye almazsınız diyor. Dosttur ama kardeş değil. Risale-i Nur'un mevzularını, hassas mevzularına daireniz için almayın. Niyeti haliseyle gelmediği için zarar verir diyor. Yani dost, kardeş, talebe, has, ehasas, erkan, rükünler, mutadit daireleri var. Bunların da hepsi ayrı bir sorumluluk insana yükler. Kardeş olmanın sorumluluğu var. Talebe olmanın sorumluluğu var. Has olmanın sorumluluğu ve davranışları var. Ayrı bir sorumluluk yüklüyor. Talebenin sorumluluğu ile hassın sorumluluğu ayrı, aynı olmaz, olamaz.
Bir örnek verelim Hasan abi. Erkana veya has.
Uygulayan.
Yetki ve sorumluluk nispetinde.
Evet. Yani insana sorumlu ne kadarsa, cümleyi baştan söyleyeyim, o kadar yetkilidir. Allah bir insana sorumlusun dedi ama yetki vermemiş. Olur mu? Mesela bir misal söyleyeyim. Ben bu binada yaşlınız mıyım? Yaşlınız. Sen seçmedin, ben de seçmedim bunu. Kader ilahi zamanın içerisinde böyle yap. Örnek için vereceğim. Ben mi seçtim? Yok, benim arkadaşlarım bak hiçbirisi yok. Öyle değil mi? 37 tane vakıftık. Yok, bir ben kalmışım.
Ben mi seçtim bunu? Yok. Allah halet vermiş vesaire. Şimdi burada bana bir sorumluluk yüklemiş mi? Sorumlusun. Birinci derece. O zaman yetkim mi olması lazım? Yetkim yoksa sorumluluk da yoktur. Mesela namazdan sorumluyum. O zaman aklı yetkim olması lazım. Abdest almaya sorumluyum. Kolum olması lazım ki yıkayayım. Kolu olmayanın kolu yıkamak farz olur mu? Olmaz. Değil mi? Şimdi sıralıyorum. Dost. Şimdi sıralayayım. Dost. Karşıda bir daire var. Polis soruyor. Oldu da Koca Mustafa Paşa'da yaşanan bir örnek vereyim. Ya onları tanıyor musun? Ya onlar kırmızı çay içerler. Kırmızı kitap okurlar. Bizim Fındıkzade'de olmuş bu. 1986'da 85'te olmuş. Bu Nurculak'ta yayılmış bu kelam. Komşu oraya polis kamera koymuş. Karşıki binaya bir yaşlı kadın vardı. Kendisi anlattı bize. Polis rica etmiş. Ne yapmışsa bilmiyorum. Demiş ya biz karşıyı çekeceğiz. Bizim tam karşısında Fındıkzade'deyiz. Türkçe Hamdullah Sokak, Kızıl Elma Caddesi. Dershanemizin yeri. Demiş ki, demiş teyze demiş polise. Polis demiş. Sen onlardan ne gördün demiş. Çekiyor sohbeti. Demiş oğlum ben perdeleri çoğu zaman açık olur demiş. Teravih kılıyor. Ben onlardan uzaktan baktım anlamam. Seslerim biraz duyuluyor ama kırmızı kitap okuyorlar. Bir de kırmızı çay içiyorlar. Başka bir şey bilmiyorum demiş. Çayı da kırmızı içerler. Kamera koymuş yani. Şimdi bu nedir? Dosttur. Ben onunla bir kötülük görmedim. Bu kimdir? Dosttur. Tamam mı? Şimdi Doğulular, şartlılar. Ustad şartlı ya. Seyda. Seyda bir tanedir ya. Ustadın şahsiyetiyle bağlı. Bu kardeştir. Bize uygulayalım. Benim köylüm, akrabam, beni sevenler Risale'ni okumuyorlar. Okumayanlar diyelim. Fakat beni bildikleri için Nurcu, ya bunlardan zarar gelmez. Bunlar iyi insan. Ne yaptı? Dost. Ama dese ki bir ilerisi her şeyde savunuyor beni. Bu kardeş. Hani ustada kardeş olduğu gibi bize de kardeş olunca Nur'a da kardeş oluyor.
Bir daha söylüyorum. Dostun hiç Risale-i Nur'la alakası yok. Ustad nasıl biliyor? Ya bunlara dokunmayın, bunlar iyi insandır. Ya bunlar ne zarar gördünüz diyor. Bizi savunuyor. Bu dosttur. Bizim şahsiyetimizde veya ustadın şahsiyetiyle alakadarsa Cizayne geliyor, var benim bir akrabam. Benle geliyor, namaz kılıyor, derse katılıyor. Ama bir defa bir kitap okutturamadım. Hem de tahsil insan. Bir kitap okutturamadım. Derse geliyor. Bu kardeş. Şimdi talebeyi söylüyor. Risale-i Nur'u okuyorsa, kendi malı gibi sahip çıkıyorsa bu talebedir. Tamam mı Emre? Has ise içtimaiyattadır, siyasettedir. İçtimaiyatın her yerindedir. Mesela cihat, madende çalışıyor. Siz ne yaptığınızı bilmiyorum. Siyasette bile olsa çalışıyor. Adam dese ki ben çalışıyorum ama yaratılmamdaki hikmet ve gaye hizmet imaneye, Kur'an'a hizmet etmek. Ben diyor çoluk çocuğumun iaşesini kazanma farz ya. Onu yerine getiriyorum. Yoksa hayattaki en büyük gayem daire almak, araba almak değil. Hizmet imaneye, Kur'aniye dairesinde olmak, yaşamak. Dükkanına da veya yazhanesine de küçük risalelerden risale koymuş. Muhtaç olanlara müsait olursa anlatırım. Kitap müsait okuyacak tip varsa da veririm. Bak koymuş. Yazhanesinin kitapları koymuş. O uyduruk muyduruk gazeteler, dergi koyacağını risale koymuş. Nur talebesi, eski Nur talebelerin çantalarında Risale-i Nur olurdu. Trende, metroda, şurada, burada tanışacağı bir insana bunu verirdi. Birisine denk gelirsem anlatacağım. Bak şimdi cihat nasıl oluyor? Çantamda da veya cebimde de paltomda bir tane risale var, vereceğim. Ama gittin 40 sene uğraştın, bir adama bile denk gelmedin. Sen 40 sene cihat etmiş gibisin. Tamam?
Müminin niyeti amelinden belli.
Bu nedir peki? Bu nedir? Bu hastır.
Has.
Hayatta idealist. İçtimaiyattadır, siyasetçidir. Yani siyasette de çalışıyor, şurada burada. Ama hayatta o dershane maddi ve manevi şeyine yüklenmiş. Yani hayatta gayet hizmettir. Ama çalışıyor olsun. Bu has. Has has hayatını vakfetmiş.
Ehasımız.
Has has. Hasın hası. Hasların hasıdır diyor. Has has biz cümle konu. Usta şöyle diyor. Hasların hası diyor.
Erkanlar var. Ustadın 300 küsur tane 300 küsur tane şeye tekabül ediyor. Bunlar araştıranlar söylüyor. Asaf-ı Sıfa.
500 değil mi?
300 küsur. Ustadın bu kadar talebesi vardı. Risale'de bir sürü talebe geçiyor. Hepsi erkandır. Bunlar ikinci Emirdağ'ında 232'de bunlardan 12 tanesini ayırıyor. Kendisine mutlak vekil yapıyor. Bunlar da rükünlerdir.
Erkan
Erkan rükün. Şu anda rükünlerden kim kalmış?
Hüsnü Bayram abi.
Bir tane kalmış. Mutlak ve ustadın varisi o kalmış.
Dışındakiler mesela onların yaptığı fiilleri yapmakla o daireye girebiliyorsun değil mi?
Evet.
Ama erkan ve rükne giremiyorsun herhalde değil mi abi? Bunlar şahıstır yani.
Yok. Evet.
Bizzat o daireye giremiyor.
Mesela harika bir soru sordu. Dedi ki ustadın varisini öyle bir adam çıksa ki her şeyini taklit ediyor. Erkan gibi yaşıyor. Erkan olamaz. Ona şer'i delili mi? Resulullah'ın sahabesi gibi yaşayan tabi'in tıpatıp yaşasa sahabe gibi sahabe olur mu?
Yani
Sahabe, Resulullah'ı görmeyen sahabe olamaz. Nasıl yaşarsa yaşasın.
mesela bazı hususlarda ashab-ı kiram efendilerimiz dahi geçenler olmuştur.
Geçmiş. Mesela bazı tabiinler var, sahabeyi geçmiş. Ahmet bin Hanbel ne kadar hadis nakletmiş?
1 milyon.
1 milyon. Peki sahabelerden en fazla hadis nakleden kaç tane hadis ve kimdir? Siz onu, o zaman size bu vazife vereyim. Hangi sahabe kaç tane hadis nakletmiş? Bak. Ama Ahmet bin Hanbel 1 milyon.
Bu ezberindeymiş.
Buhari 500 bin. Ona karıştırıyorsun. Onun için araştır.
Buhari miydi? Hı.
Buhari 500 bin.
O rakamdan dolayı inkar ediyor, inkar eden dangalak. Olur bir insan bu kadar bir şeyi nasıl ezberleyebilir?
Evet.
Nasıl şey yapabilir?
Çünkü kendi kafası var ya, küçük kafası kuş beyinli olduğu için kendi şeyine göre şey yapıyor.
Evet. Çünkü herkes dünyayı kendi penceresinden görüyor, kendi aynasından görüyor.
Sani pence bakıyor. Ha, demek ki tıpatıp aynısını yaşasa tabi'in sahabe olamaz. Tebe-i tabi'in tabi'in olamaz. Resulullah 40 defa yakaza ayık gözüyle Resulullah müşahede etmiş. Kim? Süd. Sahabe olabilir mi? Niçin olamaz?
O velayetiyle muhatap oluyor.
Evet, peygamberin velayetiyle, risaletiyle muhatap olmadığı için.
Nübüvveti Efendimiz Aleyhisselam'a
Ama bazı tabi'in geçtiği gibi ileride bazı zatlar da erkanları
Yani şöyle, amelde geçebilir, ilimde geçebilir ama onun sebebi da gene ona yazıldığı için geçemez.
Amelde ilimde geçiyor.
Amel değilim de geçer. Mesela diyelim ki birisi benle nurları tanıdı. Benden fazla risale okuyor. Benden fazla namaz kılıyor. Benden fazla insanlara ulaşmış. Ameli benden fazla. Benden fazla sebep var. Ona ben sebep olduğum için o sebep bana katılmayacak mı? Ha, artı benim amelim. Onun için bana yetişemez hiç. Onun bir tamamı ya esebebül kelfayı sırınca bana yazılıyor. Ne yaparsa yapsın bana yazılıyor. Onun var, benim aynı miktar bende de oluyor. Ama artı benim var.
Gel de tebliğ et insanlara.
Ha?
Gel de insanlara tebliğ. Peki o birisi getirmişse o zaman ne olacak?
Ha?
Mesela o birisi getirmişse o sen onu getirmişsin, onun sahibi sana, o da birisi getirmiş sahibi ona getirmiş.
Nasıl anladın? Ha mesela tamam. Ben birisini getirmişim. O da onu birisi getirmiş. O da onu birisi getirmiş. Katlana katlana ilke gidiyor. Onun için sahabeye yetişilmez.
Sevap cihetinden mi değil mi hocam?
Tabii.
Cenab-ı Hakk'a yakınlık peki sadece sevaba mı bakıyor?
O yok. Cenab-ı Allah'a yakınlık cihetiyle olmaz.
Network. Network o zaman da mı <laughs> varmış?
He?
Network sistemiyle satıyorlar ya şimdi bazı ürünleri.
Ne sistem?
Network diyorlar abi.
İnternet.
Şey yapıyor, da sisteme sokuyor. Onun bütün karından üste doğru şey yapıyor abi.
Evet. Ya bilmiyorum ben.
Hı.
Tamam mı? Şimdi Mehmet, şimdi sen birisini tebliğ ettin. Namaza başladı. Sen vefat ettin. O adam namaz kılıyor, namaz kıldırıyor, kıldırdığına kıldırttı. O onu tanıdı, hepsi sana geliyor Mehmet. Eser bıraktın ya. Esebebül kelfayı sırınca senin amel defterin kapanıyor. Burada keselim.
Şart o ki diyelim abi niyet. Niyet eğer onu yaparken bozuksa o zaman istifade edemez.
Tabii o bu kesin.
O niyet. Heh.
O niyeti olacak tabii. Şimdi burada kaç tane madde okuduk? 1, 2, 3, 4. Burada bir sürü maddeler var, tamam mı? Esasat var, musellemat var, muhkemat var, zaruriyat var. Bunları tek tek anlatacağım size inşallah. Tamam mı? Lahikalardan çıkartılmış. Lahikalardaki bazı şeyler esasatımızdır. Bazı şeyler musellematımızdır. Bazı şeyler zaruretimizdir. Bazı ameller muhkematımızdır.
Mesela bu hani Kur'an'da var ya, Mesuh ve Mensuh var ya. O Risale'de var mı abi?
Aynen bulmuştum fakat ders yapacaktım. Aldığım şeyle ikazla, yani rüya işte veya haletle yapmıyorum. Kur'an'da 63 tane nasih mensuh var. Risale'lerde de aynı buldum. Mesela şahsı hukuk, umum hukuk, am, hassa, hatıra, sari böyle şeyler buldum ama yapacaktım. İstenmedi. Ben de yaptım. Ama hazır duruyor bende.
Tamam. Bunu nereden çıkarttım abi? Söyle. Laykalardan. Yani kendimce orada okurken aldığım notlar ki veciz olsun. Hani kitap bir yerlere gittiğim zaman nereye gidiyorum biliyor musun? Hani beni Sufa'ya şunlar buraya davet ediyorlar ya. Gittiğim zaman o yeni gençlere, hizmet elemanlarına külliyatı götüremiyorum. Böyle notları alıyorum, hemen oraya hatırlıyorum. Sayfayı da hatırlıyorum. Yani o cümleye bak böyle diye onlara meslek ve meşrebimizi anlatmak için notlar alıyorum. Kısa olsun diye. Yoksa götüremiyorum. El Fatiha.